Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta saklambaç oynayacağız. Evet, hemen başlayalım değil mi?
Ne yaptı? Tamam.
Oo, kılıçlar eline almış, o zaman ilk ben mi saklanıyorum ha?
Ben saklanıyorum ilk başta.
Haydi saklan bakalım o zaman.
<laughs> Oh!
Oo, çok güçlü vurdum be, canım yarıya indi. Olamaz.
<laughs> Yanlışlıkla vurdum ha. Kılıçla vurdum bir de.
Bir dakika bakayım, şuradan güzel bir kılıç alayım elime şöyle.
Oo, olamaz.
İşte bu. Bu kılıçla seni bulacağım, hemen bulacağım.
Oh!
Kartopu da alayım şöyle yanıma, evet.
Düştüm be.
İşte burada, işte burada.
Nereye saklan? Tamam, hadi gel.
Hazır mısın ha?
Evet.
Geliyorum. Bu sefer arkadaşlar çok fazla koyun var. Bakalım bu kadarın içinden onu bulabilmeyi başarabilecek miyiz?
Bu sefer artık profesyonel saklanacağım ben.
Profesyonel mi saklanacaksın?
Bakalım bulabilecek mi? Neredesin? Oo!
Hemen bulamayacağım bu seni ha.
<laughs>
Bir dakika bakayım bir. Burada gerçekten çok fazlalar.
Olamaz. Aha, ot diyor bir.
Evet, bunları birazcık şöyle dağıtayım şuradan. Aha.
Ot diyorlar.
Tamamdır. Geliyorum.
Neredesin be? Bakalım.
Seni hemen bulabileceğim, bir dakika.
Aa, yukarı çıkmış.
Yukarı mı çıkmışım? Yukarıda değilim ki. Tabii ki de yukarıda değilim.
<laughs>
Neredesin ha? <laughs> Arkadaşlar şu anda hiç dikkat çekmiyor. Dikkatinizi çekti mi sizin? İşte böyle.
Bakalım bulabilecek mi? Ben hiç yaklaşamadım bile.
Bakalım bir. Sana yaklaşmadım mı? O zaman bir dakika. Şimdi seni bulacağım tabii ki de. İşte bu.
Aa!
Şu anda yaklaştık arkadaşlar tabii ki de.
Olamaz. Yanımdan geçti gitti.
Aha.
Aa!
Gördüm. İşte buradasın.
Allah, iyi kaçtım be.
Koşarken kaçarken gördüm de işte.
Oha!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Ona
Arkadaşlar acaba çatıya mı çıktı be? Koşarken en son görmüştüm. Buraya doğru koşuyordu.
nasıl gördü be?
Ama ondan sonra nereye gitti bilmiyorum. Acele etmemiz lazımdı. Gelemedik bir an önce buraya.
<laughs>
Acaba nerede? Şu neden gitmiyor ki? Bir dakika. Oo, o değilmiş be.
Oha, gitti.
Nasıl olacak bu iş?
<laughs>
Aha!
Aa, çıkamıyorum.
Aa, yakaladım. Yakaladım seni, yakaladım işte, burada belli ettin kendini.
Aa!
Oo arkadaşlar.
Ya dibime kadar geldi, bana vurmadı ya.
Görmüştüm be. Şurada dururken şöyle koşarken görmüştüm orayı ama.
<laughs> Dibimde yarım saat bekledi bekledi, vurmadan gitti ya.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Vay anasını.
Çünkü dikkatimi çekmemişti. Evet. Şuraya kılıçları fazlası var.
Oh.
Şunu koyalım şöyle. Şunları da koy gitsin. Tamamdır. Saklanıyorum. Hazır mısın? Artık saklanmaya gidebilirim. Beni tabii ki de bulamayacaksın.
Haydi bakalım.
Bakalım ne tarafa. Oo, sola gitti.
Olamaz, kapıdan bakıyor, olamaz.
<laughs>
Kapıdan bakmak yok öyle. Öyle yok. Evet tamam, hazırım.
Oha, nasıl? Kesin soldasın işte. Aha, ama bu ot diyor, bu olamaz. Evet, naber naber? Hemen korkutuyorum ki belli etsin kendini diye.
Hayır, bulamayacaksın tabii ki de.
Aha! Dur bakalım. Şşş, dursana.
<laughs> Bu çok zor gerçekten. Bu sefer bulamayacaksın beni.
Bekle bekle sen.
Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Her an anlayabilir.
Geliyorum. Orada bir tane. Ama bu olamaz, tamam. Şöyle hop. Aa. Kartopu mu geldi? Kartopu var mı?
Bulamayacak beni. Çok uzatacağız ve tabii ki de bizi bulmasını engelleyeceğiz.
Aha. Çatıdaki de bakayım ha.
<laughs> Anlamıyor.
Oha.
<laughs> Evet hadi bakalım bul.
Yerdeki. Aa!
Aa! <laughs>
Bir dakika.
Oo, bulamadım, mükemmel fake attık işte, onu büyük, büyük şekilde trolleyeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Oha! Oha, gözümün içine bakarak ha. Sen bittin. Sen bittin.
Aa, anladı anladı.
Sen bittin. Tabii anladım.
Hayır hayır hayır, anlayacak ama beni yakalayamayacak. Tabii ki de saklanmayı başarabileceğim.
Aha, kaybettim mi sandın <laughs>
<laughs> Bulamayacak bulamayacak. Aa! <laughs> Olamaz. Olamaz. <laughs> Hayır, kaybettiremiyoruz.
Peşindeyim. Peşindeyim. Gel buraya. Aha.
Aa, anlamış anlamış anlamış.
Evet. <laughs> Oh.
Artık anlayamayacak be.
Aha. Oh. Yes be.
Oo!
İşte bu be.
Olamaz.
Anlamayacağım mı sandın?
Nasıl kaçamadık arkadaşlar be.
<laughs> Kartopu mu oldu?
Kaçamadık. Ama var ya, çok trollemiştim seni.
İyi. Kartopu iyi, tamam, ben gidiyorum şimdi.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Şunun bir tanesini şu sandığa koyayım şöyle.
Oo, çekinin bakalım.
İşte bu. Hatta bununla vuracağım sana şimdi.
Evet, gel. Gel gel gel.
Bir bakayım başka ne var. Tamamdır. Geliyorum, hazır mısın ha? İşte bu. Aha. Anladım hemen.
Nasıl?
Tabii ki de anladım. <laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Aha! Atladı. Aa! <laughs> Acaba nereye atladı be? Aha!
Oo!
İşte bu sensin.
Kurtuldun mu?
Oo, değilmiş.
Oo.
Arkadaşlar çatıdaydı, atladı ama buldum bakın. Şurada işte. Aha! Dikkatinizi bir şey çekti mi ha? Bir dakika bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Acaba yukarı çatıya geri mi çıktın?
Oha. Allah burada buldu diye çok korktum.
Şu anda anlayamıyorum. Gerçekten koyunlarda bulması çok zormuş. Ama hangisi acaba?
Aa! Gerçekten kurtuldum mu ya?
Acaba hangisi, hangisi, hangisi?
Oha.
Bir dakika bakalım.
Allah.
Evet, dikkat çekmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama. Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa.
O da değilmiş. Çatıdan atladığını gördük ama bu sefer yine kaçırdık be.
Nasıl olur be?
Acaba neredesin? Şu an yakın mıyım sana?
Çok <laughs>
<laughs> Şu an çok mu yakınım? Bir dakika.
sessizlikle beni bulmaman için nefesimi tutuyorum.
Olamaz. O zaman şunlardan bir tanesi şurada bence arkadaşlar. Aha. Bulduk bulduk. Şuradakilerden bir tanesi.
Hayır olamaz. <laughs>
Aha, kaçıyor. Kaçıyor, işte buradasın. Vay be, gerçekten çok zormuş.
Oha.
Aha. İşte bu sensin.
Aa, olamaz o bende.
O da değil. Evet.
<laughs> Neredesin be? Oo, arkamda.
<laughs> İşte burayı dağıtacağım. Aha. Oo, burayı neredeyse bitirdim ama sen açığa çıkmadın. Şu ikisinden bir tanesi sensin o zaman.
Evet.
Aha. <laughs> Oo, işte bu.
Vay be. Ama çok
Arkadaşlar orayı eleme yaparak onu bulmayı başardık, işte bu.
aynen. Ama çok uzun sürdü bulman.
Evet. Hadi bul bakalım beni, bulabilecek misin tabii ki de. Bir dakika, şuradan kartopu alayım ki seni güzel bir şekilde trolleyebilelim.
Hadi bakalım.
Trolledikten sonra keşke kaçabilsem, o zaman tamam da işte kaçamıyorum.
Oh.
Evet, şunu da şuraya koyayım. Gidiyorum, hazır mısın ha?
Hadi bakayım.
Evet. Bakalım bu sefer beni bulabilecek misin? Bir dakika, nereye saklansam acaba? İşte buraya. Ben bile kendimi bulamıyorum.
Geliyor.
Hadi gel bakalım.
Bakalım. Sen bile kendini... Aha ben koyun olarak kalmışım. O.
Hadi gel bakalım.
<laughs>
İlk başta seni tabii ki de trollemeyeceğim. Sonra trolleyeceğim. Hadi bakalım bul.
Bakalım şöyle bir.
Evet. <laughs>
Şöyle bir gezerek bir bakalım hangisi acaba. Oha. Çekilsenize.
Oo.
Nereye terse gidiyor?
<laughs> Vagona binmiş be. <laughs> Vagonla arıyor arkadaşlar, bakar mısınız ya? Vagonla arıyor.
Aha, şurada bir yerde olabilir. Aha bu ot yediğine göre sen değilsin.
Tabii ki de ben değilim o.
Şöyle bunlara vurduğun zaman kaçmaları lazım.
Kaçmazsa ne olur?
O ses. <laughs>
<laughs> Kaçmazsa değil miyim ha?
Neyse vurmuyorum ben ha.
Arkadaşlar biz neden böyle yapıyoruz ki bilmiyorum ama.
Bakalım.
Tabii ki de.
Aa, tamam. He?
Aha ot yedi vallahi Allah Allah.
Olamaz. <laughs> Az kalsın anlayacaktı ama şaka yaptık ve kurtulmayı başardık.
Ne haber? Ne haber? Aha.
<laughs>
Aha.
Arkadaşlar.
Aa!
<laughs> Olamaz abi.
<laughs> Vallahi oymuş ha.
<laughs> Olamaz ya, fake yapamıyoruz. Aa!
Oo, iyi öldürdü.
Arkadaşlar gerçekten mükemmel buluyor be. Biz neden bulamıyoruz ha?
Sıra bende.
Olamaz böyle bir şey ya.
Gidiyorum.
Evet, saklan bakalım. Biz neden bulamıyoruz ki? Biz hemen dibine gidiyoruz, ondan oluyor bence. Şunu al.
Tamam. Hazırım, hadi gel.
Geliyorum o zaman, geliyorum. Evet, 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 evet. Bakalım çatıya çıkmış mı? Tabii ki de çatıya çıkmamış. Acaba nereye saklandı? Aha! İşte bu sensin.
Ha?
Bir dakika bakayım. Aa! <laughs> Arkandayım, geliyorum, benden kaçamayacaksın.
<laughs> Nasıl olur be? Gelme, gelme, gelme.
Tabii ki. <laughs> Oo, fake attı.
Öldüm be, öldüm ne fake.
Öldün mü?
<laughs>
Ama içinde sadece yün çıktı, ben de şaşırdım. <laughs> Olamaz ya.
Nasıl anladın ya?
Vallahi iyi anladım. <laughs>
<laughs> Ya ben şimdi seni hemen bulacağım, beklesin.
Mükemmel işte bu. İçinden kılıç falan çıkmayınca ben de sen olmadığını zannetmiştim ama tabii ki de o senmişin.
Oha be.
Böyle saklanabilirim işte böyle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım beni bulabilecek misin ha?
Aha, kartopu bitti.
Bir dakika arkadaşlar, bugün şöyle saklanırsak tabii ki de bizi bulamaz.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Oha, hazır mısın? Şimdi.
Hazırım.
Bakalım. Şu yukarıdaki dikkatimi çekti, evet.
O yukarıdaki ben değilim ama.
Umarım şu
Hayır, yanımıza geldi, olamaz, kaç kaç kaç.
o sen misin?
<laughs> Tabii ki de bendim.
Sen misin?
Tabii. <laughs> O bendim ama anlamadım. Kaçıyor gibi yapmıştım oysa ki.
Şu an kartopu sesi.
Arkadaşlar bu saklandığımız yerden hiçbir zaman inmeyeceğiz ve onun bizi bulmasını engelleyeceğiz tabii ki de.
Çekilin. Çekilin.
Hadi bakalım.
Şimdi yukarı kata çıkacağım ve ses falan olursa o zaman tamam. Yavaş yavaş çıktım. Atlama sesi gelmedi.
Tabii ki de ben yoktum burada.
Garip. O zaman aha!
Olamaz.
İşte şimdi geldi.
Artık bulamayacaksın çünkü çok iyi yere gittim.
Gittin mi?
Evet. Evet.
Ne haber? Aha!
Evet.
O da sen değilsin.
Hala oradasın.
Aynen, buradan bir tahmin yürütmeye çalış.
Oo, oradaymış, hala oradaymış.
Sen
Hadi bakalım.
aha, yanıma neden geldin ha?
Yanına neden geleyim ki?
<laughs>
<laughs> <laughs> Olamaz.
Şimdi aşağı inme vakti. Aşağıya iniyorum ve direkt tamam. Şimdi bak nasıl bulacağım şimdi.
Yukarıya çıkalım geri şöyle.
Şimdi
Beni tabii ki de bulamayacaksın.
dur şimdi. Hemen geliyorum şu an yanına doğru, değil mi? Oha. Aa, atladı. Atladı. Ne tarafta?
Atlamadım, tabii ki de atlamadım.
Aa!
Beni bu sefer arkadaşlar buldurmayacağım, tabii ki de beni bulamayacak.
Yok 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 yok. Evet. Sen. Bu sefer çok artık.
Tabii ki de bulamayacaksın çünkü neden?
Aa! Ulan nereden geliyor bu?
<laughs> Arkadaşlar mükemmel trollüyoruz.
Aa! Vay be.
Aa işte ben buradaydım.
Demek sen de.
Evet. Aha kartopum bitti, olamaz. Bana kartopu yollasana oradan.
Gel buraya. Aa!
<laughs> Atlayacak mıyım zannetmiştin ha.
Aha.
Hayır.
Ah! Ah!
Oo vurdu be, kaç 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 vurabiliyormuş.
Oh! Yeter. Aha atladı.
Arkadaşlar pro saklanma oyunu.
Aa! Lan.
Aa atmadı.
Aa, vallahi.
<laughs> Olmaz, olamaz.
Vallahi.
Oo iki tane birden. İki tane birden kaç.
Geber.
Aa olamaz olamaz olamaz.
Ah!
Kaçmalıyım. <laughs> Ah be.
İşte bu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem bir saklambaç oynadık ve maalesef bugün galiba ben yenildim çünkü o daha güzel buldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.